Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda direkt konuya geçeceğim. Hayvanları falan hiç göstermeyeceğim. Onlar sonraki videolarda gösteririm. Direkt konuya giriyorum. Direkt anlatacağım. Gelin hemen. Buradan anlatacağım. Ya gene bir sıkıntımız oldu. Zaten diyorlar ya, bakarsan bağ, bakmazsan da oluyor. Ya öyle bir şey yok, inanmayın. Bizde o var ya, o lafın sözün tersi bizde. Biz o kadar bakarız ederiz. Bizde hiç bok olmaz el alem. 3-5 gün bakar, tavuklar umursamaz. Tavuklar gırk olur, yumurtlar, bilmem şey olur, bu olur. Biz gözümüz gibi bakarız. Biz karnımız açken bunlar karnını doyururuz. Ne kaç haftadan beri yumurta yaparlar. Biliyorsunuz bir tane köy tavuğu almıştık. Siyah işte. Onu almıştık. Bir hafta bizde kaldı. Ondan sonra direkt gurk oldu. Gurk olduğunu anlatacağım işte. Bazı anlatacağım, direkt konulara gireceğim. Şimdi tavuk gurk oldu arkadaşlar. Tavuk gurk olunca tabi bu bildiğiniz hemen şey yapmadı. Böyle taklitler yapmaya başladı. Gurk taklitleri, yani civcivler olduğunda birisi geldiğinde kanatlarını açar şey yapar ya. Onun gibi taklitler yapmaya çalıştı. Ya çok yumurta atar yapardı, bir tane kuzlardı, onun üstüne yatardı. Öyle şeyler yaptı. Biz de hemen arkadaşlar ne yaptık? Böyle burası boş zaten. Biliyorsunuz horozu da artık oraya koyuyoruz. Böyle bir yer yaptık hemen. Böyle bir yer yaptık hemen onlara. O tavuğumuza. Tabi yapınca bu tavuğun böyle bir huyu varmış. Nasıl diyeyim? Yumurtalarını koyduk. Tabi kasasını bir şeyini her şeyini anlatacağım sana. Anlatacağım sizlere. Koyduk. Ya bu tavuk yani bildiğiniz gibi mesela kurt tavuğunu koyarız. O yer olduğu yere pisler ya. Tuvaletini yapar. Ama bu tavuk öyle değil arkadaşlar. Ya kaşığını tahtaya koyuyoruz. Ya mesela günde bir defa dışarı çıkartıyorum içine alanına. Tuvaletini yapsın diye. Yoksa hiç kasasına yapmıyor. Biz zaten hiç şeyini tahtaya çıkartıp da şey yapmasak o hayvan yani tuvaletini yapamadığından ölecek. Biz de her neyse tavuk bir hafta bizde kaldı. Ondan sonra direkt kurt oldu. Biz de kurt yaptık. Ama böyle tam kendinden kurt değildi. Yaptık her neyse biz kurtluğunu. Öyle gir çık gir çık. Yem içi suyu hiçbir zaman eksik etmedim. Kontrol ettim. Hep gece gündüz baktım. Bu hayatta ben 3. sınıfımdan belli yani. Nereden baksan yıl oluyor. 3-4 yıl 5 yıl. O kadar hayvancılıklarla tavukçuluk yaptım, baktım, ettim. Daha bu ikinci olacaktı gurk. Maalesef olmadı. Gitti, elimizden gitti. İşte bakıyorduk. Açıyorduk biz zaten direkt hemen gidiyorduk köşelere. Tuvaletini yapıyordu. Hemen koyuyorduk, yemeğini suyunu içiyordu. Güne bir defa öyle yapıyorduk. Bir gün açtık tahtayı.
Tavuk yani şey kapmıyor. Yani çıkıp da tuvaletini yapmıyor. İyice kızgınlığı gelmiş, kurk olmuş, şey olmuş. Yapmıyor yani. Biz de dedik yani zorlamadım ben de. Açtım direkt zaten hemen kendi gitti çıkardı. Öyle bir şey de yok artık. Her neyse tamam dedik, kalsın dedik öyle. Öyle oldu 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 oldu. 5 gün 6 gün geçti yani şeyinden. Tamam dedik, durdu öyle, yemini suyunu veriyorduk. Ta yumurta 21 günde çıkartıyordu. 10 günün ne bir şey kalmıştı. Haftaya pazartesi çıkartacak işte. O gün çıkartacak bir 7 gün öyle bir şey. Bir haftası vardı tam. Bir hafta daha olsaydı civcivler de çıkacak. Bu kendileri de sağ salim. Ama kısmet neymiş? Mesela biz bir şey çok hayal etmeyin arkadaşlar. Çok hayal ettiniz mi hiç bok olmaz. Size onu diyeyim. Ya mesela ben bunu anladım bir de. Ne hiçbir şey hayal etmeyin. Tabii hayvanlarınıza dört dörtlük bakın. O Allah'tan gelen bir şey olursa olur. Yapın edin. Yani ne diyeyim. Çok hayal kurmayın. Yani o. Zaten bir de böyle hayvancılıklarla, tavukçuluklarla uğraşıyorsanız bir hayvanınız öldüğünde lütfen ağlamayın. Eğer ağlarsanız yani çok sıkıntı olur. Bakacaksanız bunlara katlanacaksınız. Ben onu anladım. Dün öldü tavuğumuz. Ben sabah kalktım. Nasıl öldüğünü anlatacaktım. İşte şimdi yemek tavukların hepsini verdim tamam yemlerine. Baktım tabi bu karıncalarımızın da her zamanki huyu. Bir şey dökeriz hemen oraya sürekli hepsi direkt dalaşır. Baktım gene dedim aynısı dedim sabahın köründe buğdayları yiyorlar dedim. Tamam neyse dedim ben bu tavuğa öğlen gibi veririm dedim. Allah Allah, açtım kapıyı daha bunlar burada. Karıncalar. Kasa tahtayı açtım baktım. Bakmaz olaydım. Kurt tavuğumuz ölmüş. Nasıl ölmüş? Ya bir iki nedenleri var. Şimdi bu tavuk dedim ya dışarıya şey yapıyordu pisliğini. Bir baktım ondan mı dedim ama kasasının içine de bir köşeye biraz da olsa şöyle bir şey dışkısını yapmış. Bence ondan değildir dedim. Bu bir haftadır da acayip sıcak var ya. Çok belki ondandır diyorum. Bunu almıştır hayvancağız. Bir de burada örtü örtü çok var yani böcek möcek var. Belki akrep soktu, yılan soktu. Bilemiyorum. Allah'tan gelene de bir şey diyemem. 10 günü vardı ama kısmet. Dediğim gibi çok hayal kurmayın. Olmaz. İşte öldü ya. Bu tavuğumuz öldü. Öldü. Bir haftası vardı.
Şimdi arkadaşlar. Önceden yemini suyun bak suyu falan her şey var. Bakın böyle bir şey yer yaptım. Ha bak hatta çıkarttığımda direkt ben büyük büyük yapıyordu dışkısını. Bakın köşeye yapmış. Bu yumurtalar da ben böyle bir şey yaptım. Öyle açayım. Çuvalın içine bir sürü ot koydum. Tabii önceden gurkken. İçine ot koydum, kuru ot. Onu ezdim iyice. Tam düzleştirdim işte böyle. Burada suyu vardı. Yatıyordu buraya. 10 tane yumurta vardı. Ölünce tabii 1-2 saat sonra ben de hemen geldim. Akşama doğru tabii. Işığı aldım, telefonun ışığını. Tavuklara bak, yumurtalara baktım yani. Tuttum. Olmuş mu diye. 10 tanesinden 10'u da tutmuş yani. Döllenmiş, tam olmuş. Son bir haftası varmış. Ama neye kısmet. Bakın 10 tane yumurtamız burada. İçine böyle. Ben belki dedim Allah'tan gelen bir şey diyemeyiz. Belki olur dedim. Böyle içini iyice kapattım. Bir de şunu şöyle örtüyorum hemen üstüne. Olursa olur. Haftaya pazartesi bakarız zaten. İşte ya böyle bir de. Yani ne diyeyim. İşte. Bir de o kadar iyi bakıyoruz ki biz arkadaşlar. Anlatamam sizlere. Yani o kadar da iyi baktık. Görüyorsunuz. Ya ne bileyim. Sanki çocuğum varmış gibi onlara bakıyorum gibi. Dört dörtlük her şeyine bakıyorum. Sadece altları kirli. Onlar da yakında bir şey yapacağız. Temizleyeceğiz. Başka bir sıkıntıları yok. Yemi önde. Yedikler önde, yemedikler arkasında. Gördünüz ya mesela kurt yatıracaktı ikinci. Çok mutluydum. Çok da mutlu olmayın ya bir şey yapacaksanız. Çok da uzatmak istemiyorum işte. Böyleydi. Öldü. Allah'tan gelene bir şey diyemeyiz. Ne diyeyim ya, bize civciv yok herhalde de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Anlatacaklarım buydu. Artık öbür videolarda da görüşürüz. Sağlıcakla kalın.